Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz model yayınlarından. Sorumuzu okuyalım. Yandaki iki tahtası arasındaki mesafe 19 desimetre olan yukarıdaki rafa kök 48 desimetre ve kök 27 desimetre uzunluğundaki iki kutu görseldeki gibi yerleştirilmiştir. Bu rafın boş kalan bölümüne yukarıda uzunlukları verilen kutulardan hangisi ya da hangileri yerleştirilebilir? Şimdi arkadaşlar, kök 48'i kökün dışına çıkartırsam ne oldu? 4 kök 3 oldu. Bunu çıkartırsam ne oldu? 3 kök 3 oldu. Bunları toplarsam 4 kök 3 ile 3 kök 3'ü toplarsam kaç kök 3 oldu? 7 kök 3. 7 kök 3 yaklaşık olarak kaç eşittir? Nasıl bulurum onu? 7 çarpım 7 çarpım 3. 7 kere 7 49. 49 ile 3'ü çarparsam ne oldu? 3 kere 9 27. 3 kere 4 12. 2 de elde var. 147. Yani bu nedir arkadaşlar? 12 biraz olsun geçmiş. 12,2 gibi bir şey. Neden? Çünkü 12 kere 12 144'tü. 144'ü de biraz geçtiği için 12,2 gibi bir şey diye düşünebilirim. Şimdi o zaman burası kaç? 19. Bunların toplamı kaçmış? 12,2 gibi bir şey. 12 olsaydı 7 olurdu. O zaman kaçmış? Geriye kalan kısım şurası kaçmış? 6,8'miş. Tahmini olarak 6,8. Şimdi bakalım hangisi 6,8'den küçük? Bu 6 desimetre olur mu? Olur. Buna bakalım, kök 40. Kök 40 yaklaşık olarak kaç eşittir? 6 kere 6 36. 7 kere 7 49. Peki hangisine daha yakındır? 6'ya daha yakındır. 6,5'tan küçüktür. Çünkü bu 40 buna yaklaşık olarak 4. Buna ne kadar? 9. O yüzden 6,5'tan daha küçüktür. O yüzden bu da sığar. Buna bakıyorum ama 5 kere 5 25, 2 ile çarptım 50. Kök 50 7 kere 7 49'dan büyük olduğu için, yani 7,1 gibi bir sayı olduğu için bu sığmaz. O yüzden cevabım nedir arkadaşlar? 1 ve 2, yani B'dir arkadaşlar. Umarım bu soru da anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.